Herkese merhabalar arkadaşlar. Ekrana gelen yasal uyarıyı lütfen durdurup okuyalım. Ee, bildiğiniz gibi uzun süredir video çekemiyorum. Muhtemelen iki ay daha zorluk çekeceğim ama iki aydan sonra bol bol e, hatta seans araları bile canlı yayın açıp görüşmeler yapacağım. Daha sıklaştıracağım. E, sizinle birlikte olacağız. Şimdi e, bu videoda bu haftanın e, şirketlerini size pozitif gördüğüm şirketleri analiz edeceğim. İlk önce Borsa İstanbul'da başlayalım. Borsa İstanbul'da gördüğünüz gibi yükselen kanalımız devam ediyor. Şurayı düzelteyim. Evet ve e, en son zirveyi geçemedik. Satış yedik. Küçük bir e, sıfır nokta otuz yedi ile kapattık. Ama ben bu hafta burayı geçeceğimizi ve on bir bin dört yüze gelip oradan tekrar bir satış, tekrardan yukarıya devam edeceğimizi düşünüyorum. Yani şöyle düşünün. Borsa İstanbul arkadaşlar, bakın burada yüzde iki, beş, bir gibi gidiyor. Daha sonra geri geliyor ve daha sonra daha çok yükseliş. Düşüyoruz ve daha sonra tekrar. Sonra bizi ana yükselen, e, trendin desteğine kadar getiriyorlar. Yükseliyoruz, düşüyoruz, yükseliyoruz, onay alıyoruz, yükseliş onayı ve daha sonra ben tekrardan yükseliş bekliyorum. Ee, tabii ki her videomda da söylediğim gibi Borsa İstanbul değil, elinizdeki hisselerin destekleri ve dirençleri önemlidir. Dirence geldiği zaman satış yapılır, desteğe gelince alış yapılır. Sistem bu aslında, çok da basit. Biz kendimiz zorlaştırıyoruz. Evet, pozitif gördüğüm şirketlere hemen geçmek istiyorum arkadaşlar. Bir tanesi Buçim. Evet, Buçim şöyle bir simetri üçgenimiz var. Ben bu hafta e, Buçim'den bir e, kırılım bekliyorum. Eğer ki şayet sekiz sekseni geçersek ilk direncimiz dokuz kırk olacak. Oranın da üzerinde eski zirvelere kadar Buçim'de yükseliş görebiliriz. Ama ilk hedef tabii ki benim, e, daha çok beklentim dokuz otuz iki. dokuz otuz ikiyi şuradaki zirveyi geçersek devam edeceğimizi düşünüyorum. Ve E M A'larımıza çok güzel bir, e, birleşkeni var. Kısada da yani bu hafta bir yüzde en az üç dirence kadar bir tepki vereceğini bekliyorum yarın.
Ee, Alves kabloya bakalım. Açmışım ama kontrol ettim mi bilmiyorum. Evet, Alves'te düşeni kırmış arkadaşlar. Üzerinde kalmış. Şu anda ilk beklenti elli dört doksan. elli dört doksana kadar bir trade yapılabilir. Orayı da geçecek olursak altmış iki doksana yükseliriz. Diğer bir şirketimiz Çimsa arkadaşlar. Çimsa'yı şu yirmi dokuz otuz bandından beri söylüyorum. E M A iki yüzün altında kapanışlar çok duracağını beklemiyorum dedim ve burada ikili dip yaptı ve eski zirveye kadar getirdiler. E M A'lar şu anda çok güzel. Ee, Cuma günü eksi de küçük bir eksi kapatsa da tabii ki bu küçük eksiler olacaktır. Ben, e, ilk önce otuz dokuz T L'ye kadar bir yükseliş Çimsa'da bekliyorum. Onun üstünde de kapanışlar gelecek olursa güçlü eski zirvesine yıl sonuna kadar elli T L'lere kadar gidebilir. Tabii ki bu benzine bağlı. Benzin dediğim bilanço arkadaşlar. Safkar'da da arkadaşlar şurada bir fincan kulp formasyonu var ve hacimli bir şekilde kırılım geldi. Benim ilk beklentim altmış beş T L. altmış beşten eğer ki hızlı geçecek olursa da yetmiş dört T L'ye kadar bekleyiş, yükseliş bekleyebiliriz. altmış beş T L'ye gidip tekrardan onaya gelebilir. Ee, Safkar'da kısa bir kazanç burada var ama dikkatli olmak gerekiyor. Diğer bir şirketimiz ise Sanica arkadaşlar. Sanica yükselen simetride burada bir düşüş oldu ve bayağı bir yükselen kanal desteğinin de altına getirdiler ve burada stop olmak gerekiyordu yedi altmışta ve tekrardan, e, şirketin hissesini altı buçuğa kadar düşürdüler ve şimdi yedi yetmişe kadar yükseldi. Araç yola girdi arkadaşlar. dokuz otuz altı, dokuz otuz altıya kadar bir yükseliş beklerim. Ama ana hedef ise on iki T L'dir Sanica'da. Şu an E M A'larımız da çok güzel. Stop loss'umuzu da belirleyelim. yedi altmış stop loss'u var. Evet. Bu şirketi daha çok beğendim. Gördüğünüz gibi hep elli bir T L'den tepki görmüş. elli bir T L'ye kadar halka arzdan sonra yük düşmüş ve yükselişini göstermiş. doksan ikiye doksan üçe kadar tekrar aynı banda indiriyorlar. Tekrar kaldırıyorlar. Burada biraz yukarıdan kaldırdılar ve ama tekrardan buraya indirdiler ve kısada E M A iki yüz altmış T L'ye kadar pazartesi ya da salı bir yükseliş bekliyorum altmış T L. Üstünde de kalacak olursa yetmiş ve daha sonra tekrardan seksen T L'ler yakın vadede gözüküyor. Diğer bir şirketimiz Parkme arkadaşlar. Ee, Parkme'yi Koza, Kozal, Parkme, e, İpek'e elinizde olsun diyordum.
Burada da bir simetri üçgen var. Gördüğünüz gibi hep buradan tepki gelmiş, destek, desteğe geliyor, yukarıya dirence gidiyor, desteğe geliyor. Buradaki e, şu şuradan satış yiyor. Gördüğünüz gibi. Ben tekrar burayı yirmi sekiz T L'yi yoklayacağını düşünüyorum bu hafta. yirmi sekizin üstünde de güzel kapanışlar gelirse eski zirvesi otuz üç T L'ye kadar parkmeden bir tepki bekliyorum. Koza arkadaşlar daha önce şurada e, Haziran'dan beri söylüyorum. Dedim ki kırk beş T L'nin altına Koza altın düşmez, toplayın. Koza'dan zarar gelmez. E, ve beklentimi de direkt Instagram'da paylaşmıştım. seksen beş T L'ye kadar bir yükseliş bekliyorum yıl sonuna kadar. Şu anda ise şöyle kaldırayım arkadaşlar. Evet. elli yedi T L. Ben elli yedinin altında çok e, düşeceğini sanmıyorum. Düşerse de elli beş T L'den tekrar tepki görür ve alım fırsatı doğurur. Ana hedef ise seksen altı T L Koza'da. Bir de isterseniz Kozal'a bakalım. Çünkü Koza olmayıp da elinde Kozal olan da var. İpek'e olan da var. Evet, Kozal'da gördüğünüz gibi düşeni kırmış arkadaşlar ve E M A iki yüzün üzerine kadar gitmiş. Ee, Kozal'dan da yirmi beş T L'ye kadar, hatta net söylemek istiyorum. Evet, yirmi beş kırka kadar bir yükseliş bekliyorum. yirmi beş kırka gidip eğer ki E M A'lardan onay almak istemezse tekrardan yoluna devam eder. Diğer direnç ise hedef otuz, otuz iki ve eski zirvesi otuz üç T L Kozal'da olacaktır. Bir de İpek'e bakalım. İpek'e de güzel gitti arkadaşlar. Şurada düşeni kırdı. Hacimli bir şekilde tavan yapmıştı ve devam ediyor. Eğer İpek'e de geri gelecek olmazsa E M A'lardan biraz uzaklaşmış. Yani Kozallara e, takip eder mi bilemiyorum ama İpek'in de ben kırk üç T L'nin altında pek düşüşler beklemiyorum. Tekrardan elli altı T L ve elli sekiz T L'ye kadar bir yükseliş bekliyorum. Bir de son olarak şişeyi çok söyledim biliyorsunuz. Bir de şişeye bakalım.
Burası da çok çarşaf olmuş. Toparlayalım. Evet, gördüğünüz gibi E M A iki yüzün altına sarkıp tekrar yukarıya kaldırıyorlar. Düşürüyorlar, kaldırıyorlar, düşürüyorlar, kaldırıyorlar. Ve şu anda bir baskı var. Ben tekrardan yani kırk sekiz T L'nin altında Şişecam tekrardan toplama fırsatı olacaktır. Arkadaşlar kaçırmayın Şişecam. Eğer ki, e, evet elli T L'nin altında eğer ki fırsat olacaktır, alım fırsatı ve eğer ki eski zirvesi elli yedi T L'yi geçecek olursa ben Şişecam'da yetmiş beş T L'ye kadar bir yükseliş bekliyorum. Şöyle bir de Fibo atalım. Net rakam söyleyeyim size. yetmiş sekiz T L arkadaşlar. Yıl sonuna kadar bir beklentim Şişecam'da yetmiş sekiz T L. Umarım güzel bir kapanışlar gelir ve burada da güzel bir kazançlar olur. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.